Merhaba bakışma dostlarım, benim bugün sizlerle birlikte yine efsane video karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz, ne ediyoruz diyecekseniz, yeni açtığım hesapta Shelly'yi bin kupa yapıyorum ve bir seviye hesap. Edgar dışında tüm karakterleri kasacağım. Edgar zaten burada beleş hiper şarjlar, beleş on bir seviye oldu yani, ben yapmadım. Yani buradan belli oluyor zaten. Ve on yedi tane karakterim var. Squeak Moki çıktı. Şu gizemliden çıktı. Böyle karakterlerin görevi var. on maç kazanınca gizemli çıkıyor. Oradan Squeak çıktı. Daha iki, dört, altı, sekiz tane karakterim daha var. Oradan bir karakter daha çıkartırsam diye on sekiz tane karakterim oluyor. En kötü yirmi karakterim olur yani yarın. Yani Shelly'nin artık altında benim savaşçı yükseltemeyeceğim için gittim saf gümüş Shelly aldım. Ve bundan sonraki ikinci elli rank yani bin kupa yapacağım karakter Daryl olacak. Onun çünkü saf gümüş kostümünü aldım. Neyse maça başlayayım. Bizimkiler hazıra basıyor. Arkadaşlar Shelly bir seviyede o kadar güçsüz ki. Mesela Mortis'in antisi Shelly ama Mortis'i bile kesemiyor yani. O kadar güçsüz. En kötü on beş yük olunca güçlü oluyorum. on on beş yük olduktan sonra tamam. Adamların içinden geçiyorum zaten. Çok uğraştım. Şu son maçı da kazanayım. bin yapayım. Bir level var eksi zaten hesabımda gördüğünüz gibi. Arkadaşlık atabilirsiniz. Birazdan I D'imde gösteririm. Miko hemen ulti kasmaya gitsin. Ben de hemen şu yükü bir kırayım. Bakın. O altta orada kolt var, orada kolt var, bekle. Pusak biz bir şimdi. Öldüm, sıkıntı yok. Ben şimdi biraz daha büyüğüne geçeyim. Bak, büyük aldığım halde canım dört bin yüz. Yukarı çıktı adamın doğacağı yer. Yukarıda olsun yani, adam doğacağını gözüm doğ-, adam doğduğunda adam görmesinler yani. Güzel. Şimdi internette bir kişi öldü, iki üç kişi daha öldü mü? Bir kişi daha öldü. Hadi bir kişi. Aa, geliyor geliyor. Kendimi niye gösterdim ki ben, neyse. Ya Stu'yu öldürecektim de. Tabi dibime gelse ama. İki tane vurdum, multiye bastım mı tamam, iş bitti. Ve son maç kala bir izliyor zaten. Ya Chester. Ben adamları diğer adamların yanına mı çeksem, bekle. Siz orada pusunuz bak, siz gelmeyin ya. Siz gelmeyecektiniz, neyse ben pusayım o zaman. Ben o adamları alacağım, alttaki adamları direkt yanına doğru götüreceğim. Onlar da hepsi savaşacak. İki kişi olacak ve biz de ikinci olacağız. Ne internet böyle giderse.
Dal dal Mortis dal, Edgar dal ha. Ve bir Edgar da alamadık. Benim hasarım altı yüz altmış yani, ben siz yardım edin Allah. Çok güzel Miko. Kaç alta kaç sen, alta kaç sen, boş ver. Mike'ı çok kolay alırsın bence. Ve ikincilik mi? Yo, ikincilik de değil. Surge öldü sandım bir anda. Dal dal Surge dal, Surge dal. Ve dislike'ımızı da atalım. Kendimi gaza atacağım yani, hiç yormayacağım. Bunlar kesme ihtimalimiz bile yok. İmkanı yok yani bunlar kesmemizin. Ve bu kadar aga. Bir seviye karakteri bin kupa yaptık. beş yüz kupadan sonra takımla kasmak. Eyvallah yazayım. Eyvallah. beş yüz kupaya kadar tek kastım. beş yüz kupadan sonra takımla kastım. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bak I D'imi de göstereyim hemen. I D'm böyle Toğunluk Gamma Ray sekiz. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.